Bir soru geldi Almanya'dan.
Evet.
Daha deminki tefsirlerle alakalı. Selamünaleyküm. Hazreti Mehdi'nin tefsirleri öbür mücedditlerin tefsirlerini kaldırıyor mu?
Şimdi tefsirlerde yapılan bir yanlışlık varsa vaat edilen Mehdi ve Mesih Hazretlerinin görevi hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki o hakem olacaktır. Eğer bir yanlışlık varsa ortada o hakem onları düzeltmiştir. Ve demin bahsettik, Kur'an-ı Kerim'in tefsir usulleri var. Ve orada Mesih Maud Aleyhisselam çok önemli kriterler söyledi. Mesela diyor ki Kur'an-ı Kerim kendi tefsirini kendisi yapan bir kitaptır. Şimdi eğer bir tefsir, yani bir daha önceki yapılmış olan bir tefsir de eğer Kur'an-ı Kerim'in bir başka noktasına ters düşen bir tefsir, bir açıklama varsa Mesih Maud Aleyhisselam işte bu usul koydu. Dedi ki bu yanlıştır, bu doğru olamaz. Ki nasıl olur da Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in bir yerinde söylediği bir şeyi başka bir yerde onun tersini söylüyor olsun. Yani bunu demek istiyor. Ki Kur'an-ı Kerim kendi tefsirini kendisi yapıyor diye. O yüzden eğer bir hata önceden var idiyse Mesih Maud Aleyhisselam onları düzeltmiştir. Şimdi bu soruyu soran eğer yani önceki mücedditler nasıl hata yapmış olabilirler ki Mehdi Aleyhisselam onu düzeltmiş olsun demeye çalışıyorsa tefsir yazanlar sadece mücedditler olmamışlardır. Çok enteresandır. Madem bu soru geldi, güzel bir soru. Mesih Maud Aleyhisselam ben en başta söylediydim. Dedi ki Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın sırlarını içeren de bir kitaptır. Aynı zamanda yani sırlarla da doludur o.
Evet.
Hem normal insanın hayatına yön tuttuğu gibi sırlar da vardır onun içerisinde. Ve bunu anlamak için Allah Teala'ya ne kadar yaklaşmışsa birisi o kadar çok anlayabilir. Yani Allah Teala o sırlarına vakıf edebilir. Daha demin hocam bir ayet okudu. La yemessuhu illel mutahharun. Yani tertemiz olanlar ancak bu Kur'an-ı Kerim'in sırlarına vakıf olabilirler. Burada yani Mesih Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'in ayetinden gene çıkartıp söyledi. Ki evet, şimdi çok enteresandır. Mesih Aleyhisselam diyor ki Allah Teala'ya ileri derecede yaklaşmış olanlar en fazla Kur'an-ı Kerim'i anlarlar. Fakat tefsir yazanlara bakın ki onlar ne veliyullah idiler ne de yani Kur'an-ı Kerim Arapçayı bilen alimler olmak dışında vasıfları yoktu.
Evet.
Ha tabii ki onların arasında öyle zatlar da geçti. Muhyiddin İbni Arabi gibi çok saygıdeğer insanlar ve çok güzel ayetler, tefsirler de yazdılar. Bunu da inkar edemeyiz. Ama tefsir yazanların çoğuna baktığımız zaman onlar ne veliyullah'tırlar ne de Böyle Allah ile yakın ilişkisi olmuş olan insanlar.
Sadece Arapça
Arapça bilen alimleriydiler onlar.
Evet.
Onun için onların kitaplarında hatalar vardı ve Mesih Maud Aleyhisselam o hatalara dikkat çekti ve bundan sonra o hatalar yapılmasın diye de çok altın değerinde hükümler koydu.
Evet.
Yoksa arada bir müceddit bütün bir tefsirin, Kur'an-ı Kerim tefsiri yazmış mı onu bilmiyorum ama eğer bir hata var idiyse, kim yazmış olursa olsun bir hata var idiyse Mesih Aleyhisselam ona işaret etti ve kendiliğinden de değil, Kur'an-ı Kerim'e dayanan usullerle bunu düzeltti.